Bir sağcı solcu davası vardı o vakit.
Hı.
Hamido'ya paket göndermişler, bomba çıkmış, patladı. İşte kim gönderdiyse gönderdi. Ondan sonra işte sağcı sol, bunlar amcam torunoluydu. İki kardeşin oğlu.
Evet.
Biri bir kardeşin oğlu, biri bir kardeşin oğlu. Bir de o derenin kârında Ali dayı vardı. Bir de Ali dayının oğlu.
Naci.
Üç tane.
Evet, Naci, Özcan, Ercan. Evet.
Üç tanesini tren yoluna götürmüşler.
Beylerderesi'ne.
Beyler tren yolunun orada vurmuş, öldürmüşler işte.
Sen gördün mü çocukların cenazesini?
Yok, gitmedim ben.
Neden?
Yani burada cenazesini yaptılar, mezarlığa götürdük.
Yani görmedin çocukların cesedini.
Yani oraya gitmedim ben.
Ha, bahçeye gitmedin çocukların cenazesine ama mezarlığa gittin.
Yanına cenazesine gittim ben.
Evet, evet. Nasıl, kalabalık mıydı, nasıldı?
Kalabalıktı. Buradan Mücelli'ye çek gittiler.
Ha?
Mücelli'den döndüler yukarı mezarlığa gittiler. O Kuyugün'deki mezar.
Asker izin mi vermedi? Asker izin mi vermedi Mücelli'den niye döndüler?
Orada mezarlık o yanda.
Orada mezarlık burada.
O Mücelli'den doğru o mezarlık yukarı çıktım, mezarlığa gidiyor.
Ha.
Eski mezarlığımız şurada ya.
Ha, kuyu önü.
He.
Evet.
Kuyu önüne gittiler.
He.
Evet.
Oraya gömdüler.
Peki bu çocukları niye öldürdüler? Bunların ne günahı vardı?
Yahu sağcı solcu davası işte, başka bir şey yok.
Nereden bilirler ya?
Yahu ne anlarlar bilmiyorum ki.
14 yaşındaki çocuğun sağcısı solcusu mu olur? Ali Seyit amca.
Ya okula gidilerdi ya.
14 yaşındaki çocuk ne anlar sağdan soldan siyasetten?
Kandırmışlar götürmüşler böyle.
Alevi'den, Sünni'den ne anlar?
Ya yolda işte.
Sonra aileleri neler yaşadı? Üzüntüleri neydi aileleri? Neye üzüldüler?
Ya o bir zaman burada durdu. Mersin'e göçtü gitti.
Dayanamadılar mı buraya?
Fatma, Fatma. Hep onlar da dağıldı gitti ya. Babaları öldü birinin.
Şimdi ikisinin babası öldü değil mi? İkisinin babası öldü, biri duruyor.
Birinin babası duruyor da gözü görmüyor.
Evet.